Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Nasılsınız bakalım? Evet, duygusal yönden iniş ve çıkışlar yaşayanlar için bugün aklımdaki kişi ruhsal dolandırıcı olabilir mi açılımını yapacağım. Çünkü inanılmaz boyutta duygusal sömürü yapanlar, başkalarının duygularını sömürenler. Acaba bu vicdanı kime yapmalıyız? Biz doğru insanlara mı vicdan yapıyoruz ya? Ne dersiniz sevgili dostlar? Hayat çok enteresan. Bundan dolayı güvenip çok ortada kalan çoluğuyla çocuğuyla mücadele veren kadın var. Bende kalın. Bakalım ne olacak? Uyumlanıyor musunuz? Aklımdaki kişi ruhsal dolandırıcı olabilir mi? Yoksa güvenmeye devam edebilir misiniz? Şimdi birinci destem, yine renklerden gidiyorum, mavi ve kırmızı. Birinci destem ve ikinci destem hangisiyle uyumlanıyorsanız sevgili dostlar lütfen onu seçin. Evet, başlıyoruz bakalım. Bugün kırmızı desteğiyle başlamak istiyorum. Aklımdaki kişi ruhsal dolandırıcı olabilir mi? Başlıyoruz. Bir kere aklımdaki kişiyle inanılmaz boyutta kadersel bir birleşiminiz olmuş olduğunu düşünüyorsunuz. Kader sizi bir araya getirdiyse o zaman aklımdaki kişiyle ilgili bu tarz bir duygu ve düşünceye sahip olamayacak olmuş olduğunuzu düşünüyorsunuz ve onu çok iyi anlamış olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bakın, düşünüyorsunuz. Ve aklımdaki kişinin ne yalan söyleyeceğini ne de bu tarz oyunlar oynayacağını kesinlikle düşünmüyorsunuz. Bundan dolayıdır ki belki şu an bana gülüyorsunuz. Ama sevgili abonelerim ve sevgili dostlarım, aklımdaki kişi biraz size üstünüze fazla düşüyor olarak gösteriyor. Ona söylediğiniz an hayır kesinlikle ben seni aldatmam veya ben sana arkamı kesinlikle dönmem, her defasında senin arkandayım veya senin yanındayım tarzında bir takım durumlar söz konusu olarak göstermiş burada. Peki aklımdaki kişi ruhsal dolandırıcılık yapıyor mu size karşı? Bu kadar çok üstünüze düşerken bir anda işine geldiği gibi hareket edebilen bir aklımdaki kişi var. Ara ara ona ulaşamıyorsunuz olarak göstermiş. Aklımdaki kişiyle ilgili daha öğrenmeniz gereken o kadar çok şey var ki insanlarla belki daha çok muhatap olmakta fayda var. Onun çevresindeki insanlardan bahsediyorum. Onu tanımak, onun ortamını bilmek çok önemli. Bundan dolayı sadece bakmakla yetinme. Baktıklarındaki derinliği gör diyor benim sevgili konuşan kağıtlarım.
Çünkü yaşamımızın her bir günü bize hediye ya, önemli olan baktığımızın derinliğini görmek, arkasında yatanları görmek. Özellikle bu dönemde bir sürü sırları olanlar var. Ve siz de bu sırların aydınlanmasına şahit olacaksınız olarak gösteriyor ve nerede hata yaptığınızı, neden bu kadar çok aklımdaki kişiye güvenmiş olduğunuzu sorgulayacaksınız. Aldatmıyorum diyor ama bir anda aldatmış olduğunu öğreneceksiniz. Bunlar ortaya çıkacak artık, gayet biliyorsunuz ki pişkinlikler de var. Belki resimlerini göreceksiniz. Ve artık şunu unutmayın sevgili dostlar, hücrelerinizle konuşuyor. Siz karşınızdakini yalanlarınızla kandırmış olduğunuzu düşünebilirsiniz ama hücreleriniz konuşuyor. Bunun farkında mısınız? Bir anda karşıdaki kişiye bir huzursuzluk, güvensizlik geliyor. Bu boş mudur acaba? Hislerinize güvenin ve onları onurlandırın. Birinci desteği seçen sevgili dostlar, sevgili abonelerim, aklımdaki kişi ruhsal dolandırıcınız. Ona güvenmeden lütfen hareket etmekte fayda var. Bana kızın veya kızmayın. Yoğunlukta danışanlarımdan almış olduğum olumlu dönüşlere güvenerekten ve kağıtlarıma her şeyden önce güvenerekten söylüyorum ki birinci desteği seçen sevgili dostlar, ruhsal olarak dolandırılıyorsunuz. Size gerçekler söylenilmiyor. Tavır ve davranışlar çok abartılı. İkinci desteği seçen sevgili dostlar ve sevgili abonelerim, aklımdaki kişi sizin ruhsal dolandırıcınız mı? Zaten siz buna şahit olmuşsunuz. Daha öncesinde kendi konumunuzu korurken sizin hayatınıza girmiş ve siz emek vermişsiniz. Emeğinizin karşılığını da tam net olarak alamamışsınız. Belki evliliğin kıyısından köşesinden döndünüz. Verilen sözler yapılmadı. Geçmişte de sizin hayatınızdaydı, gelecekte de sizin hayatınızda olacağına dair hareketler yaparken, söylemler yaparken tavır ve davranışlarında bir anda değişimler yaşanmış. Sanki adam kişilik değiştirmiş veya aklımdaki kişi kişilik değiştirmiş ve farklı boyutlara kaymaya başlamış. Duygu ve düşüncelerinde dengesizlik oluşmuş. Evet, bazen dilim sürçüyor, biraz hastayım, rahatsızım, kusura bakmayın sevgili dostlar. Bazen hızlı konuştuğumu da söylüyorlar ama ben sizleri sıkmadan hareket etmek istiyorum. İlişkinizin farklı boyutta olması sizin ruhsal dengenizi bozmuş. Ve siz hala aklımdaki kişiye yönelik olarak olumlu düşünüyorsunuz.
Peki aklımdaki kişiyi nasıl tutabilirsiniz? Bakın bunu bile düşünmüşsünüz. Aklımdaki kişiye para verdikçe, para verdikçe veya doyurdukça o kişi arkasını dönmüş. Peki bu aklımdaki kişi ruhsal dolandırıcı mı yoksa maddi yönden dolandırıcı mı? Buna da bir bakalım. Net bir şekilde emin olalım. Gerçekten mi paraya ihtiyacı var yoksa size karşı ajitasyon mu yapıyor? Bu çok önemli. Yani kime acıdığınız, acımak aslında çok aşağılık bir duygu bana göre. Kime acıdığınız da çok önemli. Acımaya gerek yok ki. Yardım edin. Yardım edin, yol gösterin. Eğer o yardımı hak ediyorsa zaten alacaktır. Ama duygusal yönden aç değil, açıkta değil. Fazladan gözü aç olan insanlar daha çok ajitasyon yapıyorlar ve insanların vicdanlarını kullanıyorlar. Evet, şimdi aklımdaki kişiyle ilgili ikinci destede devam ediyoruz. Endişelerden lütfen kurtulun, maddiyatım gitmiş veya benim duygularım gitti, benim duygularım dolandırıldı diye bu şekilde düşünmenize gerek yok. Aynadaki kendinizi lütfen öncelikle sevin. Aklımdaki kişi kendi hayatında, kendi isteklerine çok fazlasıyla önem veriyor. Yani birazcık olsun sizinle konuşurken sizin tam net duygularınıza inmiyor. Sizin anlatmış olduklarınızı tam net olarak anlamıyor. Yani siz söylüyorsunuz, o gene karnı açsa, örnek veriyorum evde yok diyorsunuz. Karnı açsa gene gidiyor bir şekilde borç yapıyor, ediyor. Karnını doyuruyor, geliyor, ondan sonra parasını da sizden istiyor şeklinde de değerlendirebiliriz. Ne kadar enteresan hayatlar var. Şimdi çok üzgünüm. Her iki seçenekte de aklımdaki kişi ruhsal dolandırıcı olarak çıkıyor ama ikinci deste birazcık daha ılıman. İkinci deste sizin sabrınızı ve sınırınızı zorluyor. Çünkü gitgeller yapmış olan bir aklımdaki kişi var. Zaten siz neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Belki çocuğunuz var, belki evlilikten döndünüz. Bu kişinin gidecek yeri de yok işin gerçeği. Bundan dolayı sürekli sizin yanınızda bulunuyor şeklinde gösteriyor. Yine de siz bilirsiniz, seçeneklerinizi keşfetmekte fayda var. Fazla gereksiz yere zaman harcamanın bir anlamı yok. Bundan dolayıdır ki duygu sömürüsüyle yaşamayı tercih ediyorsanız da karar sizindir sevgili dostlar. İkinci destemizdeki tabii ruhsal dolandırıcı olabilir mi? Hani ılıman olarak değerlendiriyorum. Ciddi boyutta değil birinci destedeki gibi. Yine de karar sizindir. İkinci desteği seçen sevgili dostlar, kararı sizlere bıraktık.